Merhaba arkadaşlar. Diğer videonun part 2'sini yapıyorum. Köpeğim susamıştı. Onu su içirmeye götürüyorum. Bizim yukarıda oluk var. O zaman oraya gittiğimizde videoyu açacağım. Bay bay. Videolarda çok kesikler yapıyorum. Çünkü bazı insanlar geçiyor yanımdan. Yani onlar görünmesin diye yapıyorum. Şu anda bir kişi geliyor. Bay bay. 2 dakika bekleyin. Finom. Cankişkom. Koşmaya bak ya. Kendinden büyük köpeklere saldırıyor. Finocuk. Arkadaşlar şuradaki manzaraya baksanıza. Hadi gel Fino. Gel buraya. Bak burada seni kaç milyon insan seyrediyor. Evet arkadaşlar. Bu arada arkada şelale gibi bir ses gelebilir. Çünkü burada bir akarsu var. Zaten demiştim ilk videoda. İçiyor suyu. İç light. İç suyunu da gidelim. İç. Kurbağaların oraya mı gireceğim? Arkadaşlar burada kurbağalar var. Size göstereyim hemen. Şöyle. Kurbağa yavruları. Görebiliyor musunuz? Kurbağa yavruları var şöyle. Suyun içinde. Biraz karıştırsam onları. <laughs> Bakın hareketlendiler. Ben de bir şuradan doğal bir su içeyim ya. İçim yanmış zaten oluk. Burası. Buradan su içeceğim. Kollarımı sıvayalım. Dur, elimizi bir yıkayalım. Köpeğe dokunduk orada. Evet arkadaşlar içelim şöyle. Oh. Bu su doyuruyor insanı ya. Şıp şıp. Ne yapacaksın oğlum? Yukarı mı atlayacaksın? Atlamak istiyorsan ben seni fırlatabilirim. <laughs> Şaka şaka. Arkadaşlar kollarımızı düzeltin. Evet arkadaşlar. Köyün yolunu bulalım. Burası bizim köyün üst kısmıydı. Yukarı. Şöyle oluğumuz var burada. Finomuz burada. Evet arkadaşlar, finomuz burada. Üst kattan, üstten mi gidelim? Dur ekranı bir silelim arkadaşlar. Heh. Üstten mi gidelim yoksa alttan mı gidelim? Bir dahaki yorumlara yazın. Ama üstten gidemeyiz şu anda. Çamur ve şey. Fino buraya gel. Bu taraftan. Ve çamur ve kayıyor arkadaşlar. O yüzden kendimi tehlikeye atmak istemiyorum. Böyle bir iki gün sonra düzelir zaten o çamurlar. Çünkü artık yaz geliyor. Bu arada bizim arkadaşlar yüzdüğümüz yer burası.
Tam şurada bir tane çıkıntı var. Görüyor musunuz beton? Orası bizim yüzdüğümüz yer. Şöyle göstereyim. Orası bizim yüzdüğümüz yer arkadaşlar. Fino. Gel oğlum. Fino. Aa, geliyor arkadaşlar. Tepede. Tam orada. Gel Fino. Sen nasıl cesaret edebiliyorsun lan yukarıdan gitmeye? Sen köpeksin doğru. <laughs> Arkadaşlar şu karşıdaki köpek kız. İnşallah saldırmaz. Değil mi? Kız mı lan o? Kız kız. Evet. Bizim Fino'muz erkek. Fino buraya gel. Oğlum gel buraya. Burada ama bu çok bakımsız bir şey lan köpek. Şöyle yürüyoruz arkadaşlar. Gel Fino. Arkadaşlar Fino üstten gitti. Nereye gitti ben de bilmiyorum şu anda. Fino. Fino. Fino kaybolacak ya. Fino. Yukarıdan bir geçiş var ben biliyorum. İnşallah inebilir aşağı. Bir zil sesi geliyor. Boynunda tasmada zil vardı. Nerede inecek onu bilmiyorum. Nereden gelecek oğlum bu köpek? Arkadaşlar kız köpek. Aha geliyor peşimden. <laughs> Koşuşa bak. <laughs> Aynı yerden tekrar inmiş. Yol bulamadı demek ki. Yukarı tepeye gidiyor çünkü orası. Evet arkadaşlar burada videomuzu biliyoruz çünkü insanlar geliyor. Bay bay. Evet arkadaşlar böyle videoların gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Ve abonemiz çok yakınlaştı. 40'a. Bay bay. 40 abone olun.